Merhabalar, Önel Yayın Evi'nin hazırlamış olduğu DİZGE beş altı yaş eğitim setini inceliyoruz. Sizlere biraz Önel Yayın Evi'nden bahsetmek istiyorum. Almanya'da bin dokuz yüz seksen ikiden beri eğitime hizmet veren Önel Verlag, bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da faaliyete başlamıştır. Alman lisanslı L Ü K eğitim setlerini YUP adı altında yirmi sekiz yıldır Türkiye'de çocukların eğitimine katkı sağlamaktadır. E, ayrıca bu eğitim setleri elli farklı ülkede ve yirmiyi aşkın dille de çocukların eğitimine hizmet vermektedir. Eğitim setimizin kitaplarını tanıyalım. İşitsel Odaklanma bir, İşitsel Bellek, İşitsel Çağrışım, İşitsel Sıralama, İşitsel Odaklanma iki, İşitsel Tamamlama, İşitmatik, İşitsel Organizasyon, Fonolojik Farkındalık bir, Fonolojik Farkındalık iki olmak üzere toplamda arkadaşlar on tane kitabımız bulunmaktadır. Eğitim setimizin kazanımlarını sizlere söylemek istiyorum. E, algılama, kavrama ve sistemli düşünme yeteneğinin gelişimi, dikkati belirli bir nokta üzerinde yoğunlaştırabilme, kendi zekasıyla doğruyu ve yanlışı ayırt edebilme, e, düşünerek öğretme ve düşünerek öğrenme, kendi başarısını ölçebilme ve özgüven kazanabilme, el, göz ve beyin koordinasyonu sağlama, kolaydan zora öğrenmeyi kolaylaştırma, etkin katılım ile kalıcı öğrenme, yaratıcılığa destek ve teşvik, bireysel çalışmaya teşvik. Evet arkadaşlar, şimdi ise eğitim setimizin oynanışına geçelim. İşitsel Odaklanma bir kitabımı şu şekilde önüme alıyorum. Uygulayıcı el kitabımızı açalım. İlk sayfamızda bize işitsel odaklanma bir egzersizlerimiz karşılamaktadır. Şimdi egzersizlerimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi beş altı yaş kitabımıza bakalım. Ee, uy-, öncelikle uygulayıcı el kitabımı açıyorum. Bizi ilk sayfamızda işitsel odaklanma bir egzersizlerimiz karşılamakta. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar birden on ikiye kadar taşlarımız bulunmakta. Bu eğitim setimizi şu şekilde yapacağız. İlk egzersizimiz arkadaşlar. İkinci egzersizimiz, her egzersizimiz farklı renklerde. Şimdi şöyle açtık arkadaşlar. Burada yapmanız gereken yönergelere uymak olacak. Şimdi bir numaralı taşı alıyoruz arkadaşlar. Mavi renkli küçük daire. Mavi renkli küçük daire hangisinde? Şurada dokuzda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani taşımı aldım, buraya koydum.
iki numaralı taşımızı alıyoruz. Sarı renkli küçük yıldız. Nerede? bir numarada. Yani alıyoruz. Şuradaki alanımıza taşımızı yerleştiriyoruz. üç numaralı taşımı aldım arkadaşlar. Pembe renkli küçük kare. Neredeymiş? altı numarada. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı taşımı aldım. Buraya yerleştirdim. dört numaralı taşımızı aldık arkadaşlar. Yeşil renkli büyük üçgen. Kaçta? onda. altı idi burası. yedi, sekiz, dokuz, on. Aldık, taşımızı yerleştirdik. beş numaralı taşımı aldım. Yeşil renkli büyük yıldız kaçta? on ikide. En sona geldim, taşımı yerleştirdim. altı numaralı taşımı aldım. Sarı renkli küçük dikdörtgen neredeymiş arkadaşlar? sekiz numarada. altı demiştik. yedi, sekiz aldık, taşımızı yerleştirdik arkadaşlar. yedi numaralı taşımızı aldık. Pembe renkli büyük daire neredeymiş? dörtte. Hemen aldık, taşımızı yerleştirdik. sekiz numaralı taşımı aldım. Mavi renkli büyük kare kaçtaymış? yedide aldım. Taşımı yerleştirdim. Burada bir dikkat. dokuz ve altıyı herkes karıştırıyor. dokuzun kuyruğunun kısmında bir nokta, altının ise yuvarlak kısmında bir noktamız bulunmaktadır. Sarı renkli küçük üçgen. Neredeymiş sarı renkli küçük üçgenimiz? on birde. Yani taşımızı aldık, şuraya yerleştirdik. on numaralı taşımızı aldık. Yeşil renkli büyük dikdörtgen kaçtaymış? üçte aldık, yerleştirdik taşımızı. on bir numaralı taşımızı aldık. Pembe renkli büyük üçgen kaçtaymış? beşte arkadaşlar. Aldım, taşımı yerleştirdim. Son olarak on iki numaralı taşım yeşil renkli küçük yıldız kaçtaymış? ikide aldık, yerleştirdik. Şimdi kontrol kutumuzu ters bir şekilde kapatıyoruz. Çevirdik arkadaşlar. Çevirdiğimizde şuradaki görselle aynı görseli eğer oluşturduysak doğru yaptık demektir. Evet arkadaşlar, bu eğitim setimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de eğitim setimizi beğenmişsinizdir. Bu videomuza özel Önel Yayıncılığın web sitesinde e, DİZGE beş altı yaş eğitim setimizde yüzde onluk bir indirimimiz mevcuttur arkadaşlar. Sizler de Zeki on kodunu kullanarak yüzde onluk bir indirimden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.